Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Doktor Bey'le bugün sizlere biraz daha normal sohbet eşliğinde bir video hazırlamak istedik. Doktor Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Temel Cast'in kaçıncı bölümündeyiz? 7.
Yedinci.
6. bölümündeyiz. Çok önemli değil. Şimdi bugün Doktor Bey biraz daha Türkiye'de biz bu işi neden yapıyoruz? Bu işi nasıl başladık? Şu an Türkiye'deki durumlar nedir? Bunlarla alakalı bir konuşalım istedik. Hem arkadaşlar buradan bazı alması gereken dersleri alacaklarını umuyorum. Doktor Bey buyurun, nasıl başladı bu? İlk girişi sizden alalım.
Doğru. Aslında 2 sene önce de, iki, iki buçuk sene önce ben İzmir'e bir projeye çalışma için geldim.
2-2,5 sene oluyor doktor.
Zaten iş başvuru yaptık bir yabancı bir projeyle. İşte iş kabul edince o zaman tabii ki Burak Hoca'yla tanışamıyorduk. Bu etraflara dedim yakın ofis etraflarda da bir ev bulmaya çalışıyordum.
Evet.
Birkaç evlere baktım, beğenmedim açıkçası. Sonra sahibinden baktım. Senin ev şeyleri vardı. Aradık herhalde, konuştuk. Sen sordun ne iş yapıyorsun falan. Ben dedim doktorum. Böyle herhalde bilmiyorum içinden ne gelmiş de onu sen anlatabilirsin.
Evet.
Ama bana böyle geldi herhalde bu adam kabul etmemiş ya. Demiş bu da kendini doktor gösteriyor gibi bir şey geldi.
Ben evet vermiyordum o zaman.
<laughs> Doğru. Sonra ben geldim burada çünkü iş başlamak zorundaydı, adres kayıt falan. Girdik, baktım burada şeyle konuştuk. Dedi burada bir eşyalı falan ev var. Onunla beraber çıktık, bakıyorduk, o esnasında sen aramışsın geri bana. Dedin istersen gelebilirsin, eve bakabiliriz. Ben sana dedim bu etraftayım. Geldik baktık spor salonunun sporları falan var. Çok güzel bir şey aklıma geldi. Ben Sandeep Maheshwari'ni takip ediyorum. Çok meşhur bir karakter. O diyor ki sizin en iyi ve size en fazla yardım eden, destek veren arkadaşlarınızı spor salonunda bulabilirsiniz. Aklımda ev çok önemli değilmiş gibi geldi. Dedim zaten spora seviyorum ben.
Evet.
Hem spor yapabilirim hem de bu adam da zaten spor hoca.
Evet.
Bakabiliriz ne yapabiliriz. O da eve baktık, kimse yok. Katta sadece spor salonları var, çalışanları var. Üst kat güzel salonu, iş yere yakın. Burak da sormuş dedi, ne iş yapıyorsun doktorum? İşte kimlik biliyorsun buradan rutin kimliklere görmüş.
Kontrol yaptım.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Bu adam neden bu kadar araştırıyor? Başka kimlik orada, ben buradan önce Ankara Şehir Hastanesi'nin kimlikleri varmış, o Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nin kimlikleri vardı. Onlara tabii vardı zaten, gösterdik, baktı. Tamam tamam dedi. Baktım bu adam demiş fark etmez. Bu kadar dedi. Tamam bu kadar da verebiliriz, sorun yok.
Kabul kabul. Ertesi günü ben eşyaları falan hallettik ve öyle.
Topladın.
Bir hafta geçti herhalde, ben geliyordum spor salonuna doğru.
Bir hafta.
Konuşuyorduk burada. Baktım sen çok meraklısın. Bu leyha nedir, bu FSH nedir? İlk günü ben öyle hatırlıyorum. Burak Hoca'nın bir ufak kardeşi varmış spor salonunda. Samet, Samet değil mi?
Samet.
Onunla demiş hocam bana İngilizce anlatacaksın falan. Tamam dedik, olabilir fırsat olunca. Spora geliyorum. Bunlara LH, FSH'yi anlat, bunlara bahset. Burak da çok istekli birisiydi. Konuşacağız, bunları öğrenmeye çalışıyorum. Bazı hocalara gösteriyormuş bunların alanda, spor alanda bunlar böyle şu. Ben dedim, bu alanlar benim alan yani hormonlarla alakalı ben bayağı ülkeleri gezdim, gördüm, bu eğitimleri almışım. İşte o olaylar böyle başladı değil mi?
Evet. Böyle başladı arkadaşlar. Ben zaten o zamanlar bu konularla alakalı bilgi sahibi olmak istiyordum. Şimdi ben insülin olsun, steroid olsun, kişiler hep şunu söylüyor. Ben diyor vücudumu tanıyorum diyor. Sen diyor bu kadar aldığın zaman bu olacak diyor. Hatta en son bir hocamız da buradan değerli bir hocamız, o da aynı şeyleri bahsetmiş. Aslında olayların böyle olmadığını gördük. Neden? Şimdi senin vücudunda belki kanser var. Ben vücudumu tanıyorum diye ben bu kadar aldığım zaman bana sıkıntı, problem olduğu zaman ne olacak? Ciddi problem olacak. Bu problemler mesela benim de Türkiye'de çalışmadığım hoca kalmadı o zamanlar. Sivilce çıkıyor, bende de çıkıyor diyor. Yok karaciğer koruyucu kullan. İşte cildini temiz tut. İşte bol su iç. Ya bunları yapıyoruz biz ama yine oluyor. Sonuç cevap yok. Şimdi ben akademik olarak bir cevap aldığım zaman tatmin olmaya başladım. Evi o zaman işte kiraya vereceğimiz zaman evin elektrik suyunu doktor beye vermemiz gerekti. Zaten olay orada şey oldu. Biz gittik elektrik su vermeye. O ara öğle arasıydı. Öğle arasında da işte benim bu sivilce problemleri vesaire geçirebilir miyiz diye ben söylemiştim. Tabii ki geçirebiliriz dedi. Ya dedim doktorum bunu biz 5 yıldır geçiremedik. Sen bir dakikada nasıl geçireceğim bunu? <laughs> Ya biz 4 hafta gibi bir süre sonra o sivilceler gitmeye başlayınca tabii benim daha çok merakım uyanmaya başladı. Dedim herhalde bu adam bazı şeyleri farklı biliyor. Benim LH'de FSH'de problem vardı. Hatta bir hormonda benim sıkıntı var. FSH'da mı?
FSH'da sorun.
FSH 8 haftada düzelmemişti. Ya dedik niye düzelmiyor? Mesela doktor bey de o zaman bana güzel bir şey söylemişti. Demişti ki Burak sen jinekomasti ameliyatı oldun. Bundan dolayı sana bir sonraki teste bakacağız.
Doğru.
Öyle miydi doktorum?
Doğru. Doğru mutlaka. Hatta hatırlıyorsun biraz stres, agresiflik vardı.
Yüksek. Tabii.
Kurdaydın. Yani sivilceler patlatmış yüzünde, sırtta doğru.
Vücutta.
Ben dedim en az bu sivilce konularda sana hemen destek verebiliriz ama bunu yapmadan önce sen kan tetkik vereceksin.
Evet.
İlk günlerde de Burak hatta bana diyormuş kan tetkik ne diyorsun sen dedim. Kan tetkik yoksa ben bilmem. Sana ne vereceğim, ne ilaçlar vereceğim, senin sorunların ne, nasıl yaklaşabilirim sana.
Ne olacak?
Sivilceyi biz dışarıdan görüyoruz. Ama iç organlarda da ne sorunu var? Peki hangi yere bağlıymış onlara da bir görmemiz gerekiyor. Mesela karaciğerde sorun var mı yok mu? Bunun böbreklerde de filtrasyon nasıl? Peki çalışıyor mu çalışmıyor mu? Onun dışında bir bakayım bazofillere, nötrofillere, yani tam kan sayısını bir bakalım, bir analiz etmemiz lazım. Bakayım enfeksiyon var mı yok mu? CRP'ye, akut faz reaktan. Biraz konular arada akademik oldu. Yani bunlar bakmazsın, genel yaklaşım yapamazsın.
Olsun doktor.
Orada baktık, FSH'da sorun varmış zaten. FSH, LH düşüktü, östrojen miktarı biraz yüksekti, prolaktin sonra bir ameliyat geçirdi. Ben Burak'a dedim zaten sende jinekomasti riski var ve maalesef bu şu an çok geç kalmışsın, ameliyata kadar geçirecek.
Ameliyat olduk. Tabii.
Sonra o hastaneye gitti, aynı şey demişler ama yaptık ameliyatı. Başka diğerlere, karaciğer fonksiyon testlere bayağı sorunları varmış. Onları hallettik, normalleştik.
Çözdük.
ALT, AST, GGT, ALP olanları aynı zamanda LH, FSH kendine geldi, PCT yapmıştı. Östrojen ama 8 haftaya kadar sonra da yeniden FSH'da sorun vardı. İşte Burak Hoca diyormuş, peki neden bu normalleşmiyor? Onun bir mantıkı var. Çünkü östrojen ve prolaktin beraber çalışıyor. Sporcularda da, kür içinde de LH, FSH çok baskı altında alıyorlar. Yani genel olarak bakıyorsun 0 ya 0 altında kalıyor hatta. İşte küre girdiğimiz zaman da biz bunlara çok yükselmeye çalışıyoruz. Ve bunu yükseldiğimiz zaman da ne olacak? Sen oradan bezleri almışsın. İşte onun için normalleşmeye çalıştık ama yeniden sonuç alamıyormuş. Yani o gereken doğru.
Çünkü oradaki bezleri aldım ben.
Biz dedik bir 4 hafta daha devam edelim. Başka ilaçları ekledik. O da bir trik nokta vardı. Hatırlıyorsun sana dedik 100 miligram.
Onlara evet.
Dedim rahatlayacaksın. Sonra ona da baktık. FSH'sına ulaştık. Sonuçta hallettik. Bu işler böyle olacak. Yani sadece dışarıdan bir soruya gördün hemen çözebilirsin gibi bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Sorunu nereden kaynaklıysa ona ilk bulman gerekiyor. Sonra teşhis etmen gerekiyor. Sonra yaklaşma yapıyorsun. Ondan sonra tedaviye başlayacaksın ve olduğu zaman da follow-up yapıyorsun. Yani idame olarak ne yapabilirim bu çocuğa ben?
Evet.
Biz tabi olarak bir yaklaşım sistemi diyoruz bunu.
Diyor ki first you should approach to the patient with pathology. Yani hastaya sorunu neymiş ona göre yaklaşman gerekiyor. Sonra hastanın ne şikayeti var? Sign and symptoms'ına bakmak gerekiyor. Ne belirtiler varmış. Sen ne buldun? Hasta nereden şikayetçi? Bu ikisi farklı. Ondan sonra doktor bir teşhis koyuyor. Yaklaşım yaptı. Bakabilir doğru. Akne, ne akne? Akne, akne conglobata mı? Akne vulgaris mi? Farklı akne mi? Başka bir şey var mı yok mu? Ondan sonra doktor bir ilaç ekliyor. Hasta yeniden kaç haftaya bunu kullanmasına gerekiyor diyor. Ve hasta yeniden follow up yapıyor.
Evet.
Her kronik hastalıklara bağlıysa, hormonal sistemin düzeni ise mutlaka belli bir süreçte vücuda zaman vereceksin ki vücut yeniden yanıt versin ve kendine gelsin. Ve sen dışarıdan bunu destekleyeceksin. Follow up çok önemli. Mesela hastada karaciğer sorunu var. Biraz öncesini bahsettim biraz. Sen ilaç veriyorsun, vücudu kabul etmiyor.
Etmiyor.
Sen başka bir şey orada sorun çıkıyor, kabul etmiyor. Bu öyle şeyleri çok görüyoruz. İlacın yan etki olabilir diyor. Ya da uygulandığı protokollerde de komplikasyonlar ortaya çıkabilir.
Çıkabiliyor.
Bu normal tıpta olabilir. Ama işte işi ustası burada.
Evet.
Ustaların ustası ne yapıyor? Sorunu bulmuş, halletti, yaklaşım yapmış, tedavi etti.
Tabii.
Ama bu süreçte sorun çıkmışsa hemen bilecek nerede sorun.
Evet.
Biz genel hastalara mesela bakıyoruz. Burak Hoca işte diyor çok yorgunum, gerginim. Sonra diyoruz bu ilaçtan kaynaklıymış.
Evet.
Onu çıkarmamız lazım. O protokolla. Ya mesela demiş bunu vücut kabul etmiyor, sivilceleri fazlalaştı.
Değiştiriyoruz.
Şunu çıkarmamız lazım, bunu yıklamamız gerekiyor. Hocam daha kutulaştın diyor. Biz ha, buradan şunu kabul etmiyor, vücudunun böyle farklı. Yeniden analiz edeceğiz, bakacağız, şunu eklememiz gerekiyor. Böyle sorun olmaması için bu ilaçları ve bu protokola uygulamak lazım. İşte böyle ne diyoruz?
Evet.
Genel olarak bir cover up yapması lazım.
Zaten buradaki en güzel şey bu. Mesela hastaneye gittiğimiz zaman hastanedeki kişilere, doktorlara soruyoruz. Diyoruz ki sivilce problemi var, ilacı bırak diyor. Ya şimdi bizim işimiz bu. Bir şekilde bir şeyler kullanmak zorundayız. Ama nasıl yapmak zorundayız? Onu mesela hiç açıklanmamıştı. Şimdi kişilere gidiyoruz. Mesela insülin protokolünden bahsedeyim ufak tefek. Ya insülin protokolü mesela ya da PCT protokolü ikisi hep bizde ezber sistemde. Preglin, Ovitrel, Klomen, Nolvadex bunları kullanıyorduk. Hani gelen %80 hastaları bunları kullanıp kendileri iyileşemiyor. Hatta mesajlar duruyor. Hocam ben diyor bunları denedim olmadı tekrar. Hasta direkt bize ulaşsa 20 yeri bir metre kazmak yerine bir yeri 20 metre kazacak, sonuca ulaşacak.
Doğru.
Ama orada onu göremiyor maalesef. Hani bir deneyim diyor. Bizim Türklerde hep bu vardır yani. Aslında bedelini öde. Bir dakikada çözülsün.
Bizim bu çok güzel bir nokta. Bunu diyoruz point to be noted. Yani bu nokta çok önemliymiş.
Çok önemli.
Sorunu bulmak lazım. Biraz önce bunu bahsettik.
Evet.
Sorunu bilmediğin zaman da çözemezsin yani. Ne vereceksin, ne alacaksın? Mesela biz genel olarak bakıyoruz, adam çok yorgun, gergin diyor. PCT yapmışım hala da yorgun, gerginim.
Hala problemler devam ediyor.
Biz ne yaptık? Kana baktık. Mesela bir sistematik olarak yaklaşmayı anlatayım. Biz hastaneye baktık, tam kan sayısını bir isteyelim bakalım. Baktık tam kan sayısında MCV, mean corpuscular volume'de düşük. Ha. Bu ne olabilir? Demir bağlı anemi olabilir. Kronik hastalıklara bağlı anemi olabilir. Talasemi ailelere ait anemi olabilir.
Ait olabilir.
Ve sideroblastik ya kuruşan zehirlenme gibi olanlara bağlı bir anemi olabilir. Baktık demire. Demir ferritinle beraber bakacağız ve demir bağlı kapasite olanlara. Ne? Demir ve düşük, ferritin de düşük. Adam demir eksikliği anemisi var.
Evet.
Hemen sen hiçbir şey verme. Demir ver, bu adam kendi kendine geliyor. Bu da kalsın bunlara. Ne kadar vereceğiz? Ne zaman geri bakacağız? O da hastanın dozajı ona göre ayarlıyorsun. Mesela akut ise 3 ila 6 haftaya kadar. Kronik ise 3 ila 6 aya kadar.
Evet.
Çünkü orada depo boş kaldı kronik durumda da depoya senin doldur.
Onu ben hatta yaşadım. Bir tane ilaç vardı FSH ile alakalı. Ben 4 hafta kullandım. Allah Allah. Gene bu düşük. Senin dediğin gibi doktorum. Demek ki kronik benimki o. Onu ne yaptık biz? Daha fazla dozajı ona göre ayarladık.
Doğru. İşte bu ikinci mesela demir eksikliği gözükmüyor. MCV'de öyle sorunu var. Kronik anemi olabilir. Hasta steroid kullanmış.
Evet.
Zaten çoğu sporcular steroid kullanıyor, anabolikler kullanmış.
Kullanıyor.
Bağışıklık sistemi, demir sistemlere etkileyebilir.
Çöküyor.
Ya da bazı şeylere bizim normal olarak, fizyolojik olarak kabul etmemiz gerekiyor. Kanda herkes anabolik kullanıyorsa hemoglobin yüksek, RBC ya kırmızı kan hücreler yüksek çıkıyor.
Yüksek.
Mantık ne? Arkasında çünkü bunu aldığımız zaman da kan böbreklerde EPO, eritropoietin sentez oranı yükseliyor. Bunu yükseldiği zaman da kandaki hücreler oranı yükseliyor. Bu bir organ. İkinci organın zaten kemikler üzerinde bir etki sahibi. Yani düşün hocam, senin kemik ve benim kemik aynı olamaz. Senin bu kaslar çünkü daha fazla, kütlesi fazla oldu.
Evet.
İşte o orana, miktara kadar kırmızı kan hücreleri ve hücrelere yapıyor.
Ayarlanıyor.
Bu trik nokta ne demek istiyoruz burada? Bu normal yükselebilir çünkü dışarıdansın, bunları alıyorsun ve bu vücuttaki bu oranlara normalden biraz daha fazla olabilir.
Fazla. Evet, burada zaten en hassas nokta da bu. Bu işin kişiden kişiye değişmesi, hastalıklara, vücuttaki hormonal reaksiyonlara göre değişiyor. Bir de burada en temel şey şuydu. Biz mesela planlamayı verdiğimiz zaman o plan ne zaman kullanılacak?
Tok mu kullanılacak, aç mı kullanılacak? Dozaj mesela hep evi kapın dozajını ayrı veriyoruz. Koledanın dozajını ayrı veriyoruz. Niye? Şimdi oradaki bakıyor dozaja, vücuttaki değere bakıyor, ona göre plan yazılıyor. Mesela ben şöyle bir şey görmüştüm. Doktor bey ilk önce birine klomen verdi. Burak dedi, eğer dedi bundan cevap alırsak dedi vücuttan diğer kullanacağımız silah hiç gerek kalmayacak dedi. Problem devam etti. Biz ne yaptık? Diğer silahı kullandık. Mesela diğer silahı kullansaydık ilk bu sefer daha farklı olabilecekti. Yani bunların hepsi gerçekten çok hassas.
Daha farklı olur.
Yani bu iş detay bir iş arkadaşlar. Böyle sıradan planlamalar yaptığınız zaman gerçekten çok büyük sıkıntı oluyor.
Tabi bunu şöyle bir şey, bu spor alakalı ilaçlar da olabilir ya da biz bunu antibiyotikler herkes biliyorlar. Biz tıbbi olarak bunu antibiotic ladders diyoruz. Yani scaling sistemi. Sen ilk ne yapıyorsun? Bakıyorsun hastada ne var? Hastaya baktın, bir gram pozitif gram negatif fark etmez. Bir mikrop düşünün.
Evet.
Doktorlar bunu bakıyor hangi aileye bağlı. Ona göre antibiyotikler hazırlanmış. Penisilinden başlıyor, iki taraf gidebilir. Ama doktor diyor ki cevap alamadım, hasta durumu daha kötü. Ne yapıyor? Augmentin yükleniyor mesela. Amoxicillin clavulanic asit diyoruz etken maddesi. Hem gram pozitif hem gram negatif daha fazla yerler ve fazla mikroplara öldürebilir ya da önleyebilir.
Evet.
Yeniden cevap alamadığınızı yapacaksın. Daha üstüne geçeceksin.
Evet.
Augmentinin daha yüksek olan, beta-laktamaz olanlara ya inhibitors, baskıcı ilaçlar ya antibiyotikler ekleyeceksin. Burada farklı ilaç olabilir. Oradan olmazsa yeniden daha yüksek çıkıyoruz. Burada doktorlar duruyor.
Maalesef.
Maalesef. Aynı kuşakları da var. Mesela sefalosporin ailelerde 5. kuşaka kadar bizim elimizde ilaç var. 5. kuşaktan sonra ilaç yok.
Maalesef.
İşte burada mikroplar da bu kadar zeki. Hem senin ilaç karşı farklı bir mekanizma yapıyor ve o ilaçlar artık duyarlı olmuyor.
Olmuyor.
Yani vücut onu alamıyor. Sen ilaç ediyorsun, iyileşmiyorsun.
İyileşmiyor.
Vücut yeniden cevap vermiyor.
Cevap vermiyor. Evet.
Ve bu mikrop da kendine daha güçlendirilmiş, değiştirilmiş. Onun için bakıyorsun normal antibiyotiklere yasaktır. Almaması. Evet. İlaç da aynı şey. Sen bakıyorsun adamın bir bardak ihtiyacı var. Sen bu adama komple 100 bardak ilaç veriyorsun.
Olmaz.
Olmaz. Ne olacak? Burada fazlalaşacak ve fazla olanı da zararlı.
Evet. Evet arkadaşlar, bu giriş bölümümüzü de bu şekilde bitirelim. Daha güzel videolarla sizin karşınızda olacağız. Sizden de güzel mesajları bekliyoruz. Merak ettiğiniz ne varsa bize sorabilirsiniz. Doktor Bey ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza da takip ederseniz çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Teşekkürler.